Hepinize merhaba arkadaşlar. E, bu videoda biraz moralim bozuk girmiş olabilirim. Böyle Gacha Life oyunu ben daha önceden yüklemiştim. Ve yanlışlıkla oyun bug'a girdi. Ve öyle büyük bir ev yapmıştım. E, hikaye yapacaktım. Ondan sonra bir de şuna topladığım eşyaların hepsini çöpe attım. Ayrıca ben şey yaptım işte, bir güzel ev yaptım. Çok güzel bir evler falan yaptım. Yarın sabah kalktığımda oyun bug'a girmişti. O yüzden başka şimdi bu oyuna geldik. İlk önce karakter yapmayla başlayacağız. Sonradan buraya tekrar girip buradaki eşyaların bazılarını alacağız. Sonra da arkadaşlar eşyalarını yapacağız. Normalde ben bu oyunu çok eskiden yüklemiştim. Sonradan e, annem oyunu sildi yani çünkü onun telefonuydu. Ondan sonra zaten benim kendi telefonum vardı. Ama bir dakika. Ha, vardı ama yani şeydi, nereye yapsam? Şuraya yapayım mı? Buraya yapacağım. Çünkü daha önceden şuraya hep şuraya yapıyordum. Buraya yapmak istedim. Ama aynı şey arkadaşlar. Yani aslında bu evler çok sıkıcı geliyor. Çünkü bir yere tuvalet yapıyorsun. Biri e, çocuk yani e, video çekerken çocuğun odasını yapıyorsun. E, iki tane ne odanı da kendi eşinle birlikte yapıyorsun. <laughs> O yüzden hani oturma odasının yer kalmıyor. Çünkü mutfakta yapacağız. Şöyle bir şey arkadaşlar ya, ben buraya çok emek vermiştim. İlk önce biz karakter yapmayacak mıydık? Karakter nasıl yapılıyordu lan? Bir dakika, ben buradan nasıl çıkacağım? Şu an oyun gene mi? Ha, şuradan çıkacağız. İkinci karakter yapacağım. Ondan sonra karakterleri evin içine koyacağım. Öyle. Ya ama ya arkadaşlar ben bu e, Gacha Life'da e, bir dakika. Hep şey yerleri karıştırıyorum, gıcıma gidiyor. Lah. Şimdi arkadaşlar ilk önce ben karakter yapacağım. Ben nereye dönüyorum aga? Arkadaşlar seviyorum bu oyunu ama bazı şeyler beni sinir ediyor. Mesela bir şeye koyuyorsun ve sonradan bu ne çıktı kanka? İlk önce ben şu büyükten mi başlayayım? Böyle yaşlı dede mi oluyor? Yok bu. Bunu yapacağız ondan sonra ondan sonra bacak ne alaka? E, dur. Şu saçımı seçsek yok. Saç rengi bu. Tabii ben şunu yaptığım için direkt diğerlerini sevmiyorum arkadaşlar. Bana saçma geliyor. Ama şu da güzel. Ama ben bunu... Yok, bu değildi. Ben şunu seviyordum. Bunu. Acaba bunu mu seçsem? Bu ne? Ben kararımı verdim. Bunu seçeceğim. Saç rengini belirledim. Şimdi şuraları boş ver diyeceğim.
Ama dur senin burnun rengini ve burnunu yapak. Bu kadar büyük burun yani. Şöyle olsun. Kaşı aynı ama rengi farklı olsun. Şöyle sarısı, sarımsı bir renk. Yok. Abi bunun şeyi yok aga. Yeter. Az şekli böyle olsun bence. Çok saçma şeyler var. Bu olabilir. Yok yok bu kalsın aynı şekilde. Ondan sonra bir tane giysi seçelim. Bu ne lan? Hiçbirisini beğenmedim buradakilerin. Bak bu güzel. Zaten hep bunu seçiyorum. Ama elbise de giysem olur. Bir tane neyse. Ben bir hile biliyorum. Arkadaşlar bir tane giysiyi çıkart koy. Neyse şimdi biz buna şapka takak mı? Anne! Şapka takmaya gerek yok. Ben normalde erkeklerin hiçbirisine şapka takmıyorum. Çünkü bilmiyorum. Kötü geliyor yani. Baksana çok ağır, güzel oldu bence. Tamam ben bunu yaptım. Şimdi ay bismillah. Ben normalde şununla mı yapmıştık kız? Evet. Başa dön ki. Ay rengini yapıyorduk. <laughs> Bir dakika lan. Şimdi ben eskisi gibi yapacağım bunu. Nasıl bir saç yapmıştım? Bu değil tabii ki de. Şöyle bir saç mıydı? Ee, şu yukarıdaki saç. Saç rengini aynı yapıyorum. Böyle. Sakal ne alaka? <clears throat> Bir dakika. Bir dakika lan. Biz göz mü seçiyoruz? Ha tamam. Arkadaşlar ya. Ağlayacağım. Tamam bu iyi güzel. Miko. Tamam bunun <laughs> şöyle olsun. Burnunun rengi de böyle olsun. Kaşın böyle dursun. Kaşının rengi bu olsun. Ağzı böyle dursun. Ondan sonra ben bir dakika ben bir şey mi eksik yaptım? Yok. Şimdi yemedik. Şu daha iyi. Ondan sonra şuraya geçelim. Gidelim. Bu ne lan? Bunlar ne aga? Şimdi ben buna şapka takma. Ay şapka takmıyorum ama şunlar. Nerede lan o? Ağlayacağım lan. Lan ben onu çalmıştım. Değil mi? Çalmadım. Ya bir dakika. Bu ne lan? Ya abi ya ben bir tane şapka çalmıştım.
Buradaydı değil mi? Evet. Evet, anasına çekecek. Kız da anasına çekmeyecek. Çekmeyecek. Ya Allah'ım ya. Neyse. Şimdi gidek gidek. Gel gidek. Bura mıydı? Evet arkadaşlar, buydu sanırım değil mi? Ee, burada da gözüm geldi. Zaten e, bunun şeyini yapmak zorunda değilim. Şu yapalım. Yok. Bu. Ben bebeğin çok büyük olmasını istemiyorum. Şu olsun. Ee, şapka olarak şey çekeceğim. Şunu. Şunu. Yok şu. Başka ee, bu da güzeldi. Yok, sevdim. Normalde ben bebekleri takıyorum bunu. Neyse. Şimdi bir dakika, biz ev yaptık mı? İlk önce evi yapalım o zaman arkadaşlar. Çünkü ben e, bu şu an e, şu an ben iyice düzenleyeceğim. Ondan sonra belki hikaye çekebilirim. Düzenledikten sonra. Arkadaşlar ben bir günde düzenlemeyi düzenliyorum. Bir günde. Ee, kaç saatini saymıyorum. Vallahi bu şeylerle uğraşmak. Kanka sen beni buraya... Arkadaşlar ben buradan bir şeyler çalıyorum elbette. Her zamanki gibi. Şunu köpeğini rahatsız ediyorum. Şunu dövüyorum falan. Şunları çok çaldım ha. Ben şunları. Burada hiçbir şey yok. Çıkacağız gene. Ben normalde şeyleri çalıyorum, oradaki meyvelerin hepsini. <laughs> Çalıyorum. Bir kere gitmiştik. Onun bana gizli oraya getirmişti beni. İşte o zaman da ben çalmıştım. <laughs> Şimdi ev yapacağız. Ev yapmış mıydık biz? Yapmış mıydık kız? <gasps> Evi yapmıştık. Allah benim cezamı. Tamam mı ya? Sen, ben karakter demedim mi arkadaşlar? Evi yaptık mı? Bence yaptık. Yaptık mı? Hemen yorum, videoyu durdurun, yorumlara yazın bakalım. Ya biz yorum yapmış mıydık kız? Lan? Lan biz yapmıştık aga bu evi. Hatta diş macunu falan koymuştuk. Ya. Ya oyunum da geçiyor ya. Yaptık ya. Yapmadık mı?
Ya Allah aşkına yaptık diyenler yazsın ya. Ölüyorum. Yaptık ha. Yaptık, yemin ederim yaptık ya. Yemin ediyorum ya bir de. Ya arkadaşım ben bu giderse oyunu sileceğim. Yemin ederim ya. Ya yaptım işte. Ya arkadaşlar birazcık e, benim mallığımı dinlersiniz iki saattir. Ya yaptım. Aga ya yemin ederim yaptım ha. Yaptım, yeminle yaptım ama. Abi bak ben oyundan şikayetçiyim. Oyun senden ben şikayetçiyim. Bu nasıl bir oyun aga? Yemin ederim ya oyunu seveceğim. Ya ben yaptım. Yaptım, yemin ederim yaptım arkadaşlar. E, yap yapmadık mı? Şuraya iki tane puf koyduk. Şu koltuklardan koyduk işte. E, yaptık ya, cidden yaptık. Arkadaşlar eğer bu oyun biraz daha böyle bug'a girerse oyun G G olacak. Yani. Ya yaptık şu kartonu, hatta şuraya koyduk. Hatta şu buraya bunu koyduk. Görmediniz mi? Yaptık işte. Burası böyleydi değil mi? Allah oyun senin Allah belanı vermesin, tamam mı? Oyun Allah senin belanı. Ya ama bu kadar da küçük bir oyun hayatında hayatında görmedim ya. Yemin ederim ya. Cidden neyse ya. Şu an oyunu şikayet ederim abi ben. Vallahi. Böyle ay. Tuvalette misin oğlum sen? Tuvalette misin? Yaptığın şeye bak. Vallahi böyle giderse oyunum ben. Ee, neyse boşver. Şimdi arkadaşlar ben bu oyunun ağzına ederim. Ya bu kadar da terbiyesizlik yok yani arkadaşlar. Ben kaç kere bunları yapmaya emek veriyorum. Tamam, o da bitti. Tamam mı? Geçtim. Geldim ya, geldim işte. Bence bu duvar kağıdı cidden saçma oldu. Gel bakalım. Bu olsun bu. En gıcık olduğum şeylerden biri, aga ben yapıyorum. Onu kabul etmiyor yani. Neyse daha fazla <laughs> cırlamayacağım. Yaptım ya, yaptım ama cidden yaptım. Neyse. Vallahi beni şey yapalım diye kabul edenleri var ya, şaklatırım ağızlarına. Yaptım ha ben. Hatta şu karton var ya, onu buraya koydum. Kabul etmiyorsun değil mi? Sonra seni şaplak şaplak döveceğim. Senin haberin yok oyun.
Ya bir dakika, şeyler neredeydi arkadaşlar? Neredeydi cidden lan onlar? Şey neydi lan onun adı? Ya koyacağım şeyin adını unutuyorum. Neydi lan o? Şey hani neyse bunu koyayım. Sığmıyor ya, sığıyor ya. Çok güzel sığıyor. Mükemmel. Şahane. Şu muydu lan acaba? Çocuğun giysilerini nereye koyacaksın acaba? Koy koy. Valla ya ben burayı miko bir şekilde yapmıştım aga ya. Ağlıyorum ya. Ne yapalım aga. Hayat işte. Her an her şey olabilir. Ama bu kadar da baga girilmez ya. Ya Allah'ım. Ben neyse ya. Oyunu bırakmak istemiyor. Ama zorluyorsun. Olo olo. Yemin ederim zorluyor aga ya. Yani çıksana. Tamam. Abicim bak. Neyse. Vallahi bu oyun, ben burayı düzenlemiştim. Mükemmel yapmıştım. Ondan sonra ne yaptım değil mi? Şey yaptım arkadaşlar. E, gitmiştik ya oraya. Oyunun benim ilk attığı yere. Orada valize bütün eşyaları aldım. Ondan sonra onu ya, çöpe attım. Ya benim bir günahım yoktu ki. Cidden yemin ederim ha. Ya kendisi şimdi ben orada bir yere getirecektim ona. Ondan sonra getirirken ne oldu? Sizce? Tamam diyeyim hemen. Götürürken yanlışlıkla çöpe attım onu. Ya benim ya çok sinirim bozuldu ya, böyle şeyler hiç alışkan dilim tutuldu. Arkadaşlar ya benim beynim mi var Allah'ım ya. Ya gidiyorum mal gibi, ne yapıyorum değil mi? Şurada kedi maması var ya. Tövbe estağfurullah. Siz benim ne yaşadığımı bilmiyorsunuz tabii. Hiç bilmiyorsunuz. Sabahtan beri ölüyorum ben, geberiyorum geberiyorum. Açılsana. Dur, nasıl açılacak bu? Ha, açık bırakıyorsun öyle oluyor. Ya ben delireceğim arkadaşlar. Boş boşuna delirenler var mı? Bu dolabı şimdi buraya koyuyorum, tamam mı? Neden? Bu abur cubur bu dolabı.
Ya arkadaşlar çıldırırsın. İşte bu oyunu oynarken böyle çıldırabiliyorsun. Neyse ben şuraları yerleştirip geliyorum. Şu video uzun olacak, haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, e, bu dolabı bayağı kedi maması falan doldurdum. Bu dolaba başka bir şeyler ekleyebilirim. Ama şu an abur cubur dolabına daha fazla bir şeyler ekleyeceğim için bekleyelim şimdi. Abur cuburun dolabını hazırlayalım. Şurayı da açalım. Açmayalım ya da. Hadi başlayalım. Arkadaşlar şu an abur cubur dolabında çok fazla bir şey koyamıyorum. Çünkü normalde bütün abur cuburlar şeyde oluyor. Ee, neydi lan? Başka şeylerde olduğu için bugün sizinle birlikte zaten burayı da banyo kaldı sadece. Ee, ilk önce ben mutfağı halledeceğim. Şu anlık hiç halim yok. Çünkü sabahtan beri tam üç kere silip yükledim sakarlıklarımın yüzünden. Ee, şimdi gidiyoruz başka bir yere. Oradan e, bir sürü abur cuburlar alacağım. İlk önce mutfağa, sonradan yani şimdi dolap mutfağa giriyor sonuçta. O da aynı şey. Neyse hadi gidelim. Arkadaşlar haber veriyorum. Oyunun ilk attığı yere geldim. Çünkü ben evi yapmadan hiçbir yere gitmem. Evet arkadaşlar direkt geldim. Şu kedi ne alaka? İşte şunu gittim çöpe attım. Oha lan. Oh my god. Neyse. Şimdi ilk gördüklerimi direkt alıyorum. Hemen arkadaşlar. Bakın. Bakın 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 bakın. He. Al hadi al al al. Kıyamadım al. Ama bunlar benim. Bana ne? Benim. Yoksa döverim seni. Duydun mu? Şunu çok severdim. Alayım bunu da. <laughs> Önüme gelen her şeyi alıyorum. Şunu da alayım. Şunu da. Ondan sonra şunu da alayım. Sonra şunu alayım. Sonra şu kar küresini alayım. Ondan sonra şuradaki mumları alayım. Ben de koyarım. Ondan sonra lan geç. Geç. Ondan sonra şunu alayım. Ee, ondan sonra şunların hepsini alıyorum. <gasps> Yer kalmadı. Ne yapacağız? Oha yani. Bu dolap buradan daha büyük. Şunu çalabilir miyim şunları? Arkadaşlar buradan da su çöpe attım işte. O zaman ben kutu alayım. Kutu kutu. Kutu alıp geleyim, buradaki her şeyi sömüreceğiz. Okey? Kendi karakterinizi yaratın. Kör müsün abi? Geliyorum az sonra bak. Bunların hepsini alacağım.
Eve geldik şimdi. İlk önce arkadaşlar evde şunları bir kere bırakıyorum kenara. Bunlar burada dursun. Arkadaşlar şunu almayacağım hiç. Şuradaki kutu, evde bir sürü kutu var. Ee, onları sonra çöpe atacağız. Ee, ikinci şurada kutu var değil mi? Alıyorum. Alıyoruz. İki tane yeter. Çok akılsız değil mi abi? Evdeki bütün her şeyi sömürebilirim aslında. Ah, yüzü yok çocuğumun. Hadi gidelim. Arkadaşlar bu videonun devamı gelecek. Uzun olursa videoyu göstermiyor. yirmi dakika oldu mu gidiyoruz. Bak arkadaşlar ben sana bir şey, bir şey söyleyeceğim. Bunun devamı direkt gelecek. YouTube'a ayarladığım zaman. Eğer YouTube'da arkadaşlar bakın izleyenler var. Bari abone olmak. Abone oldum. Şimdi hemen bekleyin az. Bir dakika. Arkadaşlar ben bundan ne varsa aldım. Bak dolaba bakın. Şunları da alayım hatta. Şunları da alayım. Şunları da. Neyse bunların hepsini aldık bayağı. Her şey sığıyormuş demek ki. Evet. Ee, bir dakika. Bakayım başka bir şeyler var mı? Tamam. Yok. Ama şunları almazsam olmaz. Bir dakika. Çık bakayım oradan. Tamam. Biz gidelim odamına. Bu kadar yeter. Evet. Videoyu <laughs> sonlandıracağım. Ancak bu videoyu attıktan sonra abi ben kutuyu alacağım artık. Ben şunu almak istiyorum. Aa, bir dakika. Burada videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Ben video sonlandıracağım. Onları geldikten sonra ikinci bölümünü yapacağım. Çünkü arkadaşlar ben dayanamıyorum. Başka oyun oynayacağım veya veya o evde eşyaları toplayıp günümü size anlatacağım. Burada videonun sonu gelmedi aslında. Devamı gelecek. Bu videoyu hemen attıktan sonra ikinci videoyu açacağım ama sizden rica etsem yapar mısınız arkadaşlar? Ben sadece sizden bunu istiyorum. Mesela ben arkadaşlar YouTube'a video atmamın sebebi zaten atsam ne fayda? İzleyenler olacak. Evet, izleyenler olacak ama abone olanlar olmuyor. Rica etsem çok rica yani paralı bir şey değil arkadaşlar. Tamam, paralı olsa al, almayın aga. E, bir tane bildirimleri açmanıza gerek yok. Sadece bir abone olun. Bitti. Like atın. Bitti. E, bu serinin devamı gelecek. E, ben şu an çok sinirliyim.
Acaba kutuyu orada mı bıraktık? Onu bilmiyorum ama ya ben şu kızın eline verdim. Neyse bunun, bu videoyu attıktan sonra bunun e, eğer e, toplam çok şey istemeyeceğim çünkü gelmeyecek. on like gelirse bunun devamı gelecek. Çok zor değil. Diğer videolarımız zaten on üç like veya like'lar geldi. Lütfen arkadaşlar on like gelince sadece çok bir şey değil. on like gel gelince bu serinin devamını YouTube'a açacağım. Gelmezse de atmayacağım. Bilmiyorum yani. Sizin için her şeyi yaparım. yirmi iki dakika oldu. Hadi bye bye.